16, today's the day, are you coming? Are you I'm sick of being normal, I'm sick of being average, I'm sick of being mortal, I'm about to be a savage. I see a lot of things that I want, I will have them. I got a new mindset that I just established. I'll march through the cold.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hocam dereceliğe girdik, 16-17 damgadayız. Grandmaster'ın son 10 win'i falan kaldı. Win rate'imiz yine yüksek, yine solo queue devam ediyoruz. Vayne'de ustalık yok, top lane Yone'miz, mid'de Twisted'imiz, support'ta Braum'umuz var. Karşıda Thresh Caitlyn ikilisi çok güçlü, Ahri'leri var. Support tarzı orta koridor oynarsa bayağı iş yapar. Vi bana counter bir pick ve Vladimir top lane'leri var. Vladimir top lane'leri çok bana mantıklı gelmedi sanki. Vladimir top lane'i düşürürüz gibi, özellikle Yone kolay döver abi Vladimir top lane'i bir anti-heal çektiğinde. Tankları var, Vi'ları falan var, Thresh'leri var. Güzel. Bizde de Braum var. Güzel şampiyonlar var. Yüksek Elo'dan devam ediyoruz. Yüksek Elo denir mi bilmiyorum. 16 damgadayım. 30-35 damga şu an yüksek Elo. Şuraya totemimi koydum. Base atalım. 30-35 40-50 arası arkadaşlar şu an yüksek Elo. Benim olduğum 16-17 damga sıradan. Normal herkesin şu anda oynadığı bir elo denilebilir. O yüzden o kadar tryhard oyunlar dönmüyor şu anda. FPS'im niye? 117, 119. Tamam, bu aralarda giderse, gidip gelirse sıkıntı yok. Şimdi videonun başında hemen şöyle bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şuradan da red'i keselim bir yandan. Yine ben videonun ortalarında size bir kelime söylerim. Siz onu yoruma yazarsınız. Ben de kalp atmış olurum. Yeni rün ilk vuruş rünüydü değil mi şu an kullandığım rün? Evet. İlk vuruş rünüyle Kha'Zix'i bu aralar çok görüyorum. Karşıma gelip gelip duruyor abi bu elo'da. Demek ki Hero'da bir oynama, bir değişiklik, bir güçlenme var ki millet bu rünü alıp Kha'Zix oynuyorlar. Güzel. Yone'nin o adamı döveceği eşleşmede belliydi zaten. Burayı da alalım. Hemen şuraya atlayalım. Bu arada Mobil 2 oynayanlar varsa arkadaşlar, Metin 2 Mobil. Onun için de bir YouTube kanalı açmayı düşünüyorum. İkinci bir YouTube kanalı. Mobil 2'nin oyuncusu çok fazla çünkü. Metin 2 Mobil'de inanılmaz fazla oyuncu sayısı var. Ona da bir YouTube kanalı ayarlamayı düşünüyorum yakın bir zamanda. Burada ne oluyor? Gel bakayım. Merhaba. Oyunu bırakmakla en iyisi yaptı. Hiç zorlamadı. Mobil 2 oynayanlar varsa da kendini yorumlarda belli etsin veya Discord sunucuma gelebilirler. Orada da bana yazabilirsiniz. İyi oyuncular, iyi levelli oyuncular varsa beraber oynarız. İleride de oraya bir YouTube kanalı açmayı düşünüyorum. Şu anda ben 30 levelim. Full 5 efsun item falan da ayarladık. Oraya da bir el atalım bakalım. Şimdi Vay aşağıda bir gank deniyor. Ay, flash attı lan. Kaçtın sen. Koy Q'yu oradan. Kaçtın. Çok rahat kaçtın. O sana ulti atacak. <clears throat> Twisted de ultiyle geliyor. Ben de geliyorum kanka. Oyalayabildiğin kadar tut.
Tamam. Bu da ölecek. Çok iyi. Çok iyi. Böyle takım oyunlarına hastayım ya. Bayağı iyi. Devam edelim buradan. Yukarıya dikkat edin. Ahri yukarı roam atıyor. Güzel takım nice pingliyor abi. Hemen bir base atalım. Önce ayakkabıyı bitiriyoruz Kha'zix oynarken. Ahri güzel roam atmış sanki derken. Twisted de gidiyor. Keşke hiç zorlamasaydınız orayı. Twisted ne yapacak? O gidip kuleye ölebilir. Tam Twisted ölecek. Ahri kaçacak büyük ihtimal. Tamam. Güzel. Plate aldılar. Ben bu orman almak zorundayım. Yoksa jungle'ım bozuluyor abi. O yüzden gitmedim. Bu da aşağıyı kesti. Güzel. Jungle trash diyor. Adamın nickini El Türkiye. Ustalığı da yoktu bu Vayne'in. Bilmediğin koridorda bilmediğin şampiyonu oynuyorsun. Ve millete flame atıyorsun. Mükemmelsin kral. İkisini de kestik orada. Böyle gayet güzel. Ben yıllarım ormancıya adamışım. Mobile Legends'ta da burada da. Adamın Vayne'de ustalığı yok. Belki ADC main de otofil geldi. Kendisi iyi. Herkese flame atıyor. Bu tip oyuncuları hiç sevmiyorum ya. Mesela şöyle düşünün. Bana support gelecek. Ben support oynamayı bilmiyorum ve gideceğim takıma diyeceğim ki takım kötü, takım trash, takım çöp. Ama ben de bilmiyorum oynadığım rolü hani. LoL tarzı, MOBA tarzı oyunlarda genelde bu tarz insanlar çok, özellikle Türklerde. Geliyorum abi. <clears throat> Herkes kendini en bilgilisi sanıyor ve herkes birbirine laf söylüyor ama kimse kendine laf söyletmiyor. Genel olarak konuşuyorum şu an, Vayne'in özelinde değil. <clears throat> Özellikle Türklerde bu çok var abi. Ben en iyisi benim. Kimse bilmiyor falan. Ama oynadığı oyuna bakınca kendisine de iş yok. Ahri geliyor ya. Direkt koydum flash'ı. Ah be, ben flash attım burama gitti adam. Ultim dönerse keserdim onu. Ultim dönmedi. Flash kapatıyor. Dragon çıkacak. Artık bu saatten sonra base atamayız. Vi bu tarafta mı? Vi yok abi. Buraya mı gelecek Vi? Nasıl gireceğiz oraya? Güzel ama öleceğim. Öldüm.
Sen de öldün. Vay alameti alıyor kanka. Rakip Dragon'a başlıyor. Nasıl bir oyun bu peki? İlk kule düştü. Nice fit. Hala flame atıyor ya çocuk. Yemin ediyorum var ya. Bu tür adamlarla oyun oynamak en nefret ettiğim şey ya. Tut kanka birinin ultiyle. Ah be, flash attı vay. Şu Caitlyn çok önde de bunu yakalar mıyız ki? Bende ulti var ama yürüyor kendi kulesinin altına. Totem de var burada. Kaçtı mı o? Çok hızlı yürüyor ya. Totemi de koymuşlar. <clears throat>
Kıskaçlarımı biliyorum.
Ahri buradaydı. Gelir mi? Ne tarafa döndü ya? Kazanırız gibi, bakalım. Caitlyn fokus atmamız gerekiyor da Thresh çok sıkıntı bir şampiyon abi. Thresh rahat rahat fokus attıracak bir şampiyon değil. Yine de deneriz bir şekilde fokus atmayı. Güzel. Ya o kill almak için o kadar da bekledim biliyor musun? Güzel charm kaçırdı. Yat aşağı. Ahri oynarken o charm'ı kaçırırsan sonun ölüm kral. Başka yolu yok. Kessin bunu. Dur önce kuleyi al. Kesmesin beni. Aa çok vurdu lan. Kuleyi niye alamadık? Güzel. Dön kanka, bas Q'yu. Aa Q'yu keşke adamın üstünden atsaydın. Çok tanklaşmış bu ya. Neyse alacağız şimdi bir tane. Neydi bunun adı? Yılan dişi. Vladimir 0-5 oynuyor. Ahri 0-3 oynuyor ama adamlar önde gibi sanki. Bir 0-5 bir 0-3'leri var ama adamlar kazanıyor gibi ve bizim takım FF falan veriyor. Ve adamlarda iki tane kötü oyuncu var. Tamam. Güzel tuttun onu. Yakalar mıyım? Flash koydum ama. Öl artık. Ay, çok riskli bir hareket yaptım. Biri bana geliyor. Nereden kaçacağım?
Burada base atabilir miyiz? Atamayız. Thresh. Ah lan. Ya. <laughs> Beni buraya geldi. Buradan gitsem buya kalacak. Şu aradan kaçsam belki ama Thresh bu taraftaydı. Çimene geldi. Çimenden döndü. Burada nasıl kaçardık ya? Ben belki beni buradan gitmişlerdir diye bu tarafa sığındım. Thresh bu tarafa bakmaya geldi. Caitlyn buradan kapatıyor. Belki buradaki çimene doğru gitsem yok be, oradan kaçış yok gibi sanki. Ahri midde yine tek başına, arkasında Vay var. Şu Ahri'nin bir önünü kessek bir yerden. Oo, kaç flash atıldı. Güzel. Ahri geliyor. Şu Ahri'nin önünü kapatmam lazım abi. Bir anda şöyle yat aşağı. Tek. SANİYELER İÇİNDE TEK. Adam yok oldu. Tamam.
Pusuya yat.
<clears throat> Smite'ımız var. İkinci Dragon'u da biz alacağız gibi. Vi'ye bir zone atalım abi. Vi'yi bir zonlayalım. Atlamasın içeri. Arkaya bir toteminiz yok mu? Neyse aldık. Güzel. Smite Q'muz Kha'Zix'te bayağı vuruyor objektiflere. Çalmak için birebir. Kim gelecek o Fener'den oraya? Ahri'ye yine bir tek atabilirim. Öyle sağını solunu sallaya sallaya gelirse affetmem abi. Güzel oynadınız. <clears throat> Devam edilir, devam edilir. Güzel. Canı gitmiyor lan bunun. Adamın canı gitmiyor lan. O full zırh gidiyor ya. Red'e çıktı. Çok dibe girmeyelim. Şimdi base'den de gelen olacaktır. Sen çok dibe girdin mesela. Adamın flash'ı var. Çok dibe girdin ya kanka, sen niye? Belli orada bir şeyler olacağı, yakalanacağımız falan. Güzel.
Koyalım hemen bir base'i. Bize full zırh delme lazım. Bu Vayne canı gitmiyor. Zaten bu build'imizde full zırh delme üstüne bir build aslında ama 800 gold daha lazım. Şurayı kessek 150 verir. Burayı kessek yeter abi. 80 orası verse, yandakiler verse 120 falan verir. Kestik şu anda burayı, görüyor musunuz bak. Aa, 800 gold'um oldu, ne güzel. Burada biri var mıdır ya? O çimen bir tık riskli gibi sanki. Girmeyeceğim abi oraya.
Beslen ve uyum sağla.
Yani Vayne bizim yerimize girdi. Ben bir tık arkadan oynayacağım. Bir tık fight'a geriden girmek istiyorum. Burada bir fight çıkacak gibi. Çok fazla mı damage yediniz siz? Güzel. Ya kapana yakalandım. Öyle artık. Ne oldu? Bir Thresh mi var burada? Baron. Thresh bir şey yapamaz buraya. Rahat olalım. Kapana yakalanmasam zıp zıp çekirge yapacaktım bu fight'a da. Tamam. Bunu da alalım. Biz de base atalım. Bu item çok önemli arkadaşlar. Serylda'nın Garez'ini Kha'Zix'e aldığınız an Nasus gibi slow atıyorsunuz. Nasus gibi. Bir slow koyuyorsunuz abi W ile. Ama W'yu geliştirmeniz gerekiyor tabi. Bir koyuyorsunuz abi, Nasus gibi slow atıyorsunuz sürekli. Bir de çok hızlı dönüyor W. Şimdi gösteririm fight öncesi. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? O birini bekliyor derken Vladimir geldi. Tamam. Bıraktılar artık oyunu ya. Evet, Thresh ulti multi atıyor. Saldı oyunu tamamıyla. 7 level Thresh'i varmış kankamın. Bizim de 7 level Kha'Zix'imiz var. Şöyle görün abi. Bir daha atayım, iyi görün. Tek 7 level sende yok kral. Güzel. Biter mi? Bitmez gibi. Base'den gelecekler şimdi. Salın abi orayı. Bitmez bu oyun buradan. Buradan bir red daha alalım. Tadından yenmez. Güzel. Dragon çıkacak. Şurada Aa, burada gösterecek bu bücür bizi ya. Burada bekleyelim. Dragon'a smite atmaya gelir mi? Gelmiyor. Al kanka Dragon'u. Gelmeyecek büyük ihtimal. Güzel.
W yeseydi ölümüne bir slow yiyecekti ama yine yemedi lan. Buraya biraz dikkatli girmek lazım. Ay. Baba kaçar.
Keşke dinleseydim.
Slow'u görüyor musun? Blue'su çıkacak. Blue'sunu da alalım. İki kule açtık abi. İki inhibitörümüz var. Bu arada haftaya, bugün de günlerden salı mı ya? Bugün salı galiba. Pazartesi mi? Dur bakacağım. Hiç hatırlamıyorum. Günler bende hep aynı geçtiği için. Bugün 22 Ağustos salı. Yarın yeni güncelleme geliyor arkadaşlar oyuna. Ön izlemesini yarın sabah paylaşırlar video olarak. Ben de size yarın Facecam'le video çeker, ön izleme yama notlarını paylaşmış olurum. %90 yarın yeni güncelleme gelecek. Size bir spoiler vereyim. Riven buff yiyor abi tekrardan ve Riven güzel buff yiyor. Harbiden Riven'da sağlam bir buff olacak. Onun spoilerını size vereyim. Onun dışında hatırladığım kadarıyla bir iki hero'ya daha buff vardı. Şu an aklıma gelmiyor ama Caitlyn'de miydi neydi? Bir şampiyonda bir güzel bir ADC'de güzel bir buff var. Meta olan ADC tekrar bufflanmış. Caitlyn'di galiba yanlış hatırlamıyorsam. Kapanları falan mı buff yemişti? Ama Riven'ın düz vuruşlarına %50 canavarlara yönelik hasar eklemişler arkadaşlar. Riven'ın her düz vuruşu canavarlara yönelik ekstra damage %50. Ve bu tabii ki Q'ya da etki ediyor. Riven'ın düz vuruşu Q'da fiziksel damage sayıldığı için. Acayip bir Riven jungle buff'ı var. Oyuna gelecek olan. Fena. Yarın size videosunu çekmiş olurum zaten. Oyunu bitirelim abi, artık salsınlar zaten. Daha fazla zorlamaya da gerek yok. Gayet güzel. Evet, bayağı güzel maçtı bu arada ya. Bu tür elo'da oynamak sarıyor kanka. Ben iki takım da iyiydi bayağı. 17 damga olmuşuz. Hiç beklemeden geçtim orayı. MVP olmuşuz. Şöyle bakalım. 26K'da damage atmışız. Vayne çok profesyonel oyuncu olduğu için kendisi bir damga. Sezon bitecek neredeyse. Diamond'dan yeni çıkmış. Master 1'e gelmiş kardeşim. Sezon başlayalı aylar yıllar oldu. Ama takıma laf atmaya gelince chatten bol bol yazıyor. Takımdaki en düşük hasar da neredeyse ona ait Yone'den sonra. Olsun. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kesinlikle like atıp yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmanızı öneririm. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead.
They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.